Armatör nedir? Ne iş yapar? Deniz ticaretinde gemi işletmeciliği ve gemi sahibi iş adamlarına verilen isime armatör denir. Armatörler gemilerde çalışan değil, gemisi veya ticari gemileri olan kişilere verilen bir addır. Armatörler, ülke içinde, bir ülkeden başka ülkeye ya da kıtalar arası ticari yükler taşırlar. Bir armatörün iş alanının genişliği, gemisinin kapasitesine, yaptığı yatırımın büyüklüğüne ve kurmuş olduğu ilişkilere bağlıdır. Armatörün görevleri nelerdir? Her meslek grubunda olduğu gibi armatörlerin de yapmaları zorunlu olan bazı görevler vardır. Bu görevlerden geneli şöyledir. Gemisinde bulunacak olan yük ve personel ile ilgili her türlü yasal prosedürleri eksiksiz yerine getirmek. Gemiye aldığı yüklerin öngörülen zamanda yerine ulaşmasını sağlamak. Personellerin sigorta, maaş ve benzerleri gibi sosyal haklarını eksiksiz yerine getirmek. Geminin taşıyacağı tonajda ve standartlara göre yük yüklemek. Gemi arızalarını önceden gidermek. Yükü resmi evrakla teslim alıp, resmi evrakla teslim etmek. Armatör olmanın en önemli şartı, kiralama veya satın alma yoluyla en az bir adet gemiye sahip olmaktır. Gemiye sahip olduktan sonra geminin uluslararası sularda ticaret yapabilmek için gerekli tüm prosedürleri yerine getirmesi gerekir. Bu şartları karşılayan herkes armatör olabilir. Armatör nasıl olunur? Armatörlük herhangi bir yüksek öğrenim veya kurs gerektirmeyen bir iş olduğu için, eğitim zorunluluğu yoktur. Alanında başarılı olmak isteyen kişiler, kişisel gelişim veya armatörlük eğitimi alarak daha kaliteli bir meslek erbabı olabilir. Her gemi işletmeciliğinden para kazanan armatör müdür? Her gemi işletmeciliğinden para kazananlar armatör değillerdir. Bu kimselere de gemi brokeri denir. Gemisi olmayıp ancak gemi ticareti yapan kimseler de vardır, bunlar sadece brokerlardır. Armatörler maaşla çalışanlar değil, gemi sahipleridir, buna göre armatör müdürler, yanlış tabirdir.
Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.